Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izlersiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolarımı sizler görmüş olun canlarım. Şimdi geçelim videomuza. Bu iddia sonrası ikili açıklama Kerem Bürsin'den geldi. Önceki günü bir etkinlikte görüntülenen Bürsin, Hande Erçel ile barıştınız mı sorusuna şu an o konuya hiç girmeyelim cevabını verdi. Bürsin'in bu açıklaması ilişkilerine bir şans daha vermişler şeklinde yorumlandı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenip güzel yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.